Abi.
Köyün ismi neydi lan? Köyün ismini
Köyün ismini boş ver, boş ver.
Aa, halemde biraz şöyle uzun yatacağım ben.
Köyün ismini boş ver. Ne yapıyorsunuz şimdi Abdülkadir Bey?
şu an Maraş usulü soğanlı sarımsaklı melemen.
He, Maraş usulü mü? Maraş'a özgü.
Maraş usulü bol acılı.
He. Evet, Okan Bey de burada domates doğruyor.
Hacı sen niye yatıyorsun?
Okan Bey nasılsınız?
Bir adam video çekiyor.
İyiyim. Sağ ol, sen nasılsın?
Çeksin canım.
Hamdolsun.
YouTube'a koyacağım bunu.
Kızım şu sarımsağı menemende mi kullanacağım yoksa?
Melemende de kullanacağız, ette de kullanacağız.
Evet, Maraş usulü soğanlı sarımsaklı melemen nasıl oluyor? Ee, izliyoruz arkadaşlar.
Az sonra.
Tayfun abi derse şurada cennet yazmış.
Şuna, şuna biraz al ya.
Tamam oğlum işte.
Evet, yumurta da koyuyor muyuz Abdülkadir Bey?
Tabii ki az.
Tabii tabii.
Yani ben aslında çok koyarım da genelde talep az olduğu
Az.
Şekerin üstüne yatsak ne olur ki şöyle hiçbir şey olmaz.
için
Bir çay şeker.
yine bir beş altı tane,
beş altı mı?
on on beş tane mi?
Yok abi fazla ya.
on tane mi koyalım?
Öldü.
Oğlum yavşak bunun şeyin arabada var.
Bugün Kızılcahamam'ın dağlarındayız.
Köyün ismi. Turist Ömer de çek.
Evet Abdülkadir Bey, ne yapıyoruz şimdi?
Berçin Çatak.
Almanya'dan geldim
Abi bugün
Berçin Çatak
Münih'in.
menümüzde Maraş usulü az yumurtalı, bol
köyündeyiz. Berçin Çatak.
Hangi köy açın?
acılı melemenimiz var.
Berçin Çatak köyü.
Evet, melemen yapıyoruz.
Aşçı yamağımız Okan Bey, aşçıbaşı ben.
Okan Bey.
Berçin.
İzleyicilerimiz Halil Bey, Mustafa Uçum, Cihat Bey ve Hacı Bey Özdemir kardeşimiz.
Berçin. Acımız bol olsun efendim. Kır Bey acımız bol olsun.
Acımız bol. Bizim acımız bol olur zaten.
Uçum yiyemesin.
Bak kır bak hayır.
Yemeyen yemesin kardeşim. Yiyen yemeyen belli olsun aga.
Halil'cime bak.
Bir dakika Allah abi ilk defa uçma.
Gidiyorum semaverin hepsini döküyorum.
Evet, şu an Abdülkadir abimiz soğanları doğruyor ince ince. Kaç kişilik yapıyorduk abi?
on kişi abi.
on kişilik melemen yapıyoruz.
Evet. Değil mi?
Arayalım mı? Devam mı?
Evet, şu an biberi doğruyoruz.
Hocam ondan sonra yeterli.
Evet, sarımsakları doğruyoruz.
O bıçağı o şekilde vurmanın sırrı nedir Kır Bey?
Daha hızlı kesiyor.
Ben beceremiyorum onu.
İnce kesiyor diye.
İşte incelik orada zaten. Becerse sen burada, ben orada olurdum.
Öyle bir resim
Ha.
Oo, işte
çekin de ondan.
Nasıl konuştum?
işte
Kamyon arkası yazısı.
Şekil yapma Kır.
kamyon arkası yazısı, evet.
Şekil yapma, menemen yap.
İkonunla şöyle resim çek de kanka çadırın.
Benim melemenim de şekil kanka.
Evet, bu Cihat kardeşimiz. Merhaba Cihat'cığım.
Merhaba, selamünaleyküm.
Abidin'cim merhaba.
Merhaba.
YouTube'daki takipçilerimize bir selam söyle.
Kanalıma hoş. <laughs>
<laughs>
İçini ne yaptınız kanka?
Evet Mustafa kardeşim, sen söylemek istiyor musun takipçilerimize?
Ben kanalımızı takip edelim.
Evet, takip
Biriyle mi yapacağız? Kır.
Biri yeter mi?
edelim.
Yetmez mi?
Biri yeter diyorsan birini yakıverelim.
Bence melemene biri yeter kanka.
Bence de biri yeter. O zaman tamam uçum.
Şu, şu yeter.
Uya.
Yaktık daha.
Tamam. Tamam elinle al şuraya at.
Tamam ısınırız, bir şey olmaz ya.
Yananları at yananları.
Hava soğuk değil.
Şu büyüğü atalım buraya dur.
Yakın o peynirleri meynirleri ayarlarız.
Sen bana hazırla de hazırlayın.
Ben de gidiyorum.
Tamam.
Evet, sacımızı koyduk. Abdülkadir abimiz yağımızı açıyor.
O zeytinyağı mı ayçiçek yağı mı
Düşersin
Güzel ben
abi?
Zeytinyağı Aydın'ın dağlarından süzülüp gelen Cihat kardeşimizin sponsor olduğu zeytinyağı.
alacağım ya. Bakayım nasıl takıyorum? Çek elini.
Evet. Doğal zeytinyağı.
Hiçbir şey olmaz.
Hakiki.
Rahat ol.
Oo maşallah.
Düşerse sen alacaksın.
Ben alacağım ya.
Çek. Rüzgar öbür taraftan vurursa
Düşerse oğlum adam ortadan ikiye yarılır. Yeter mi daha koyayım mı?
Var yağımız var abi.
Bir şey olmaz oğlum, saç kırılır mı lan?
Yağ koyayım mı? Yeter mi?
Yeter abi, onu da kahvaltıda yeriz.
Bence de yani. Aha.
yeter yeter.
Şu hayvanı al ya.
Et düştü lan.
Onu da kahvaltıda yeriz abi.
<laughs>
Oraya bir sinek öldü gitti.
Daha onun lezzeti ya.
Yok yok, sinek falan yok.
Sinek yok.
Sinek falan yok.
Asılsız ihbar.
Rüzgar da düşmez herhalde ya. Rüzgar oradan almaz ya. Ağaç var ya.
Evet, biber, soğan, sarımsak.
Hacı Bey oradan tuz unuttuk kardeşim ya.
Getireyim abi.
Tuz ve kırmızı biber.
Tuz, biber. Pul biber aldınız mı?
O zaman alacak bir tuz biber aldım.
Evet arkadaşlar, burada da çayımız akıyor. Deremiz. Buradan Münir abime bir selam olsun ya.
Az daha yağlayabilirsin şuradan bravo.
Efendim abi?
Münir abime bir selam verelim.
Şuradan az daha yağlayabilirsin.
Bana da biraz öyle geldi Halil abi.
Yok yağımız var.
Yok ben
Yok yok.
korkan çocuğu olmaz derler bizim orada.
Ha. Bol olsun şöyle bandıralım şöyle.
Menemen diyor acı olursa sana bir gram et yedirmem diyor.
<laughs> Melemen dediğin acı olur acı.
Et de acı olacak ki. <laughs>
Abi yemiyor ya.
Ya o yer bir şey olmaz.
Evet, soğanlarımız pişti.
Şimdi şimdi domatesimizi ekliyoruz abi.
Evet.
Çevir abi biraz. Abi şimdi
Güzel.
Biraz bu tarafa mı öyle şöyle?
Bunu kaç kişi yiyeceğiz abi?
Abi on kişi.
on kişi yiyeceğiz.
Ya bu normalde on kişiye belki çok gibi gözüküyor ama bizde bazı arkadaşlar iki üç kişilik yediği için
Evet, doğru. Şimdi biberi, soğanı ve sarımsağı kaç dakika pişirdik abi?
yaklaşık on dakika kızgın yağda
Kızgın yağda, zeytinyağı, hakiki zeytinyağı.
zeytinyağı, hakiki zeytinyağı. Ondan sonra küçük küçük kabuğunu koyduğumuz domatesleri ekledik. Hı.
Evet, tuzumuzu döküyoruz. Oh!
Bu videodan sonra bir de size kavurma videosu geliyor. Değil mi Abdülkadir abi?
Evet abi.
O da Maraş usulü mü olacak?
Kavurma evrensel bir şeydir diye düşünüyorum ya.
Ama şimdi o işte Tekir yaylasının eti olması lazım onun için.
Evet. Evet. O teşekkür.
Keçi eti. Evet, menemenimiz gayet güzel oldu. Abdülkadir abi şu an eziyor.
Ezmemiz şöyle, isteğe göre biz domatesleri özgün sevdiğimiz için, bir de domatesler de malum mevsimi tam gelmediğinden biraz diri oluyor.
Evet.
Onun için kaşığın arkasıyla
Üç hafta sonra bir daha tekrar yaparım.
güzel güzel şöyle eziyoruz. Az önce bir tadımını yaptık arkadaşlar da tadı, tuzu, acısı güzel. Sarımsağı, soğan on numara. Her şey yolunda. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenin. Hatta yorum yapın ya.
Hiçbirimiz aşçı değiliz. Hepimiz memuruz. Hiç yemekten anlamayız. Profesyonel değiliz yani.
Evet. Biz keyfimize göre yapıyoruz.
Onun için doğal bir kanal. Ölçü kesinlikle yoktur. Keyfimize göre yapıyoruz. Canımız ne kadar istiyorsa o kadar.
Aynen.
Dur kız ben onu.
Beş yeter beş.
Evet, menemenimizin yumurtasını kırıyor Abdülkadir abimiz.
Karıştırmaya çatal getireyim mi sana?
Yok, bıçakla karıştırırız. Bıçak. Hacı şu cebinde bıçak var ya.
Hangi? Şurada mı?
Evet.
Adam cebini niye karıştırıyorsun hacı? Yan kesici.
Elim yumurta oldu ya.
Bir ekmek daha getir.
Biz menemenin başında bir ekmeği yiyeceğiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar domatese beş tane yumurta kırdık. Yine bu da keyif işi.
Evet, yumurta fazla kırmadık.
İster çok kırarsınız, ister az kırarsınız. Okan abi altına harla da yumurta şey olmaz.
Ay maşallah.
Ay maşallah maşallah. Şimdi yerleşelim.
Sanki
O zeytinin birini az abi tutsana ucundan. Arkadaşlar yerleşelim, safları
Al kardeşim.
Usta ne yapıyorsun?
sıkalım.
Menemeni mi takip ediyor kamerayla?
Evet Mücahit Bey, menemeni şu an nasıl yediğinizi arkadaşlara göstereceğiz.
Odunun
Takipçilerimize.
Zaten öyleydi hacı.
yetmediği yerde bile açık kullandım ben.
Yarısı yok zaten.
Ekmeği oradan desene şey. Yiyor yarısı yok zaten. Açık mı koyuyor?
Sanki
Acılığını test edeceğim şimdi.
Çıkar da dağıtma.
Ben acı yiyemiyorum.
Evet, test ediyor.
Okan Bey arkamdan pul ver atsana sana.
Bismillah de. Bismillah. Hacı o demir tavası vardı kanka.
Şimdi şunu şöyle alalım.
Acı mı? Tamam, bu da böyle yeter işte.
Abi mükemmel ya. Tarif olmaz mı tarif?
Ha. Yo iyi acısı iyi.
Abi önün aç.
Evet.
Biraz az ama.
Ölçüyor var var.
Ne lan?
Olmadı olmadı sen.
Evet, bu arkadaşımız beğendiyse burada beğenmeyecek başka kimse yok.
Allah abi sen kendini örnek ver.
Acıya yer açın acıya.
Allah. Acı lan.
Tamam, az daha gelmiyor.
Evet arkadaşlar, menemen bitmek üzere.
Ayağım uyuşmasa daha çok yerim de ayağım yok.
Menemen bitmek üzere.
Üzere değil, bitti bitti.
Allah'ım sana şükür. Elinize sağlık ağalar.
Bir daha bana ver, bitmeden bana ver.
Oh.
Bura bizim zaten çay bitmiş, bir çay doldur la.
Oğlum buradaki çaydan doldursana.
Burada var lan.
Bitmiş oğlum.
Yo, ben oradan aldım, bitmemiş. Evet, menemeni yedik arkadaşlarla, topumuzu oynadık. Şimdi doğa yürüyüşüne gidiyoruz.